Evet, Altılı Bul takipçileri, herkese günaydın, herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. on üç Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi günü Ankara programı ile karşı karşıyayız. on yarışlı bir program var önümüzde. on üçte başlayacak bin iki yüz maiden koşu ile üç yaşlı Araplarla start olacak birinci altılıda. İskitalp karartı kapışmasını zevkle bir izleyelim bakalım. Geçen yarışlarına kafa burun girdiler. Bu yarışta bence bu iki safkan ön planda. Dereceleri çok çok iyi. bir yirmilerle dolaşıyorlar, bir yirmi yedilerle dolaşıyorlar ikisi de. Diğer safkanların bence biraz daha pişmesi, meyve meydandan kalması adına ben bu iki atla e, güne başlamak istiyorum. İkinci koşu bin dokuz yüz çim şartlı dört dişilere mahsus üç yaşlı İngilizlerde. Eskül Hanım son iki yarışını çok çok beğendim. Derece galop olarak ortalamaya baktığımızda bugün bu rakiplerine diş geçirebilecek pozisyonda, gelirse tatlı bir sürpriz de gelecek. Atlamayalım diyorum. Stalwart Hera, Stella Girl, Etsuko sonraki safkanlarımız. Yani burada önceliğim yedi numara, sonra üç, dört, beş. Neden yedi numara diyorum? Çünkü baktığımızda derece ortalaması yaptığımızda grup, koştuğu gruplar ve şartlarda bence hedefi burası. Velat Demir hata yapmazsa, yerini zamanla ayarlarsa bence bugün çok tatlı sürprizle yarışa başlayabilir. Üçüncü koşu bin üç yüz çim şartlı dörde geldik. İki yaşlı İngilizlerin start alacağı koşuda. Royal Mountain ikide iki ile sahaya geliyor. Ancak baktığımızda, e, incelediğimizde bin üç yüz çim bence biraz ters gelebilir. Burada beş numara Lion of Lions diyorum. Bakın ilk koşusu bin iki yüz çim çok harika. bir yirmi. Bence çok iyi. Gerçekten çok iyi. Hişman gibi bir sert jokey de üstündeyken beş numarayla başlayacak bu yarış. Sonrasında üç numara I Have a Dream, bir numara Royal Mountain, iki numara Defend Angel ve dört numara Strongest Doctors diyoruz. Bakın ben beş numaranın ilk yarışını tekrarlarsa bu gruba üstünlük kuracağını düşünüyorum. Ben bir kuponumda tek atacağım beşi. Geldik dördüncü koşu. bin iki yüz çim, handikap on altı, dört yaşlı Araplara mahsus yarışta. Perde kız. Konuşmayı anlatmaya gerek yok bu safkanı. Her zaman her yerde önde çıkacak bir safkan.
Ama Mücahit Bayır hata yapmazsa Akınay bence bugün kötü gidişata dur diyebilir. Ben risk alarak dört numara şey beş numara Akınay'ı tek olarak öneriyorum. Yanına at yazmak isteyenler tuttuğu safkanları yazabilir. Geldik beşinci koşu bin iki yüz çim maiden üç yaşlı Araplara on numaralı Sakarbaşı ve on iki numara Tepealt Selim Kayalı. Bu iki safkan bence galop derece olarak önde. yedi numara iz bırakan da sonraki Mert Gökalp Aslan'la beraber sonraki ihtimalimiz. Dediğimiz gibi bu üç safkandan sonraki safkanlar biraz daha meydanında pişsin diyoruz. Geldik Grup bir Yüksek Komiserler Kurulu koşusuna. Baytos'un oğlu Cihan Ebedel ile başlamak istiyorum. iki bin yüz kumda. Geçmiş yarışlarına baktığımızda, geçmiş e, gruplara baktığımızda bu iki safkan kumda bence bir tık önde. dokuz numara Taşan, on iki numara Altıntepe ve on numara Mehmet Akyavuzlu Zafer Meydanı diyoruz. Ama ilk iki atım iki numara Baytosunoğlu ve üç numara Cihan Ebedel. Sonrasında dokuz numara Taşan, on numara Zafer Meydanı ve on iki numara Altıntepe. Yedinci koşuya geldik. Fevzi Çakmak Grup iki, bin dokuz yüz çim, üç ve yukarı İngilizler'de. Ago Fry, anlatmaya gerek yok bu safkanı. Nerede Karataş üstüne atılmış. Kolay bir yarış gibi gözüküyor onun için ama ben dört numara Çek Sona. Bakın bu atı çok dikkat ediyoruz. Akın Sözen'li Çek Sona. Bunlara diş geçirebilecek kıvama geldi. Gelirse tatlı bir sürpriz de gelecek. Taylolo son yarışın hiç kayla almıyorum bu safkanın. Ayağın kurşunlu. üç numara Az, Azmin Zaferi. Yani burada bir, dört, ilk iki atımız. Sonrasında üç ve sekiz. Geldik kısa vade yirmi iki bin dört yüz çim. üç ve yukarı İngilizler koşusuna. Oğlumsun Serverion kapışmasına Black Lion'da katılacak. Burası bir üç iki. Başka at anlatmaya da gerek yok. iki bin dört yüz çim şartlı dört, üç ve yukarı İngilizlerde. Headwalker Karataş'ta bugün diğer bir tekimiz. Yanına at yazmak istemiyorum. Geldim onuncu koşuya. bin iki yüz çim meydana. on iki numaralı Semram, altı numaralı Platform, on üç numaralı Türtaç ve iki numara Abbas Bey. Burada on iki on üçe dikkat ediyoruz. Sonrasında iki altı. Herkese bol şans. Yazdığınız ganyan sağlığınız daim olsun. Altılı bulu takip etmeyi unutmayalım.